Ses ses. Selamlar YouTube. Merhaba merhaba. Artı 13K'ye girdik ara kara. Ryuzaki. Bak şu DC'ye geleceksin Ryuzaki. Evet. Seni çekerim ben şimdilik. Bir tane boost müşterimiz var. Chat'te booster varsa bir konuşalım. Lan lan lan.
Var işte booster DC'de.
Tam işte Atakır'da bulursak adam boost yok.
Bende bir tane 580 itemleme var.
Be.
Ne yapsam beğenmiyorsunuz, ben ne yapayım?
Dayı ne yapsak beğenmiyor değiliz de sen de böyle yakaladığını indiriyorsun gibi yani. <laughs>
<laughs> Sever sever.
Arkamızı dönmeye gelmiyor dayım ha.
Oğlum şu Malum 2 oynayan yok mu ya?
Dodge.
Ekranı küçültemiyorum.
Your survival wasn't necessary.
What the fuck amına koyayım.
Ne oldu?
Oğlum o mob baklı ya. Baka öldüm ya.
Dodge.
Bak gene vuruyor.
Hmm.
Ananın amına koyayım oyun.
Tanka yazar diyen var.
Yok oğlum oyunun bug'ı bu ya. Oyuna yazar. Oğlum salak gibi ya. Dışarıdayım ha. Alanın içinde değilim. Lan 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 lan. Ananın amına koyayım. Agro bana döndü.
<laughs> Çık öyle durumda tanka koş.
Oğlum tak dibimde dibimde. Hepsi öldü.
O zaman tanka yazar abi. O zaman tanka yazar.
Agroyu almadı. Mobu da tank çekti. Mob niye bana döndü onu anlamadım. Örümceklere yazar diyen var. Direkt agroladın. Agrolamadım güzel kardeşim. Sen Abdülhamid'i savundun. Savunmadım.
Neyse çocuklar iyi dayandı ha Çiko sen yokken.
Eyvallah.
Olur gibi bu key.
İtem alamadım Volt'tan ya.
<laughs> 13 ara kara keyif patlatırız yazan var.
Selam YouTube, bugün artık ara kara.
<laughs>
<laughs> Hadi yürüyün lan. Yürü lan.
Bir şey içiyor, bir şey tank mana içiyor galiba.
Ha adam çıktı vallahi.
Aa.
Niye çıktı bu piç? Oğlum pagla yapıyoruz keyleri. Neye bak. Adam geldi AFK oldu işte amına. Adam geldi AFK oldu. Geldi oyna.
Çiko bu iyi oyunculuğa dayanamayıp bilgisayara kapandı diyen var.
Olabilir.
Aleykümselam Konsta Azerbaycan'dan.
Ne ki ya?
Bende ping var ya. İnternetten çar sokuyorum ya farm için.
Onlar yiyor mu o kadar ya?
Vallahi bilmiyorum. Yayın da var, şey de var. Yiyordur herhalde. İnterap et, interap. Piç oğlu piç.
<laughs>
Az önce böyle dışarıdaydım. Patlattı yüzümü örümcek. Emirdağ hoş geldin canım. Sesim patlıyor mu benim? Yok. Limitte ama bir tık daha kısalım. Nerede bu adam? Ha yeni geliyor.
Bir diğer boss'u kesmemişsiniz, mini boss'u.
3, 2, 1.
He. Yok adamı arıyorum ben ya, onu biliyorum.
AOE.
Şaka gibi o birinci boss'un, mini boss'un şeyini bir bozmadılar ha. O mini boss'ta bug var. Şunu öldürün de patlatmasın yine.
3, 2, 1.
Heh. Boss gelsin canım.
Çukur Resto Şaman ekip lazım hacı o işlere ya. World 1 gelmez de Twisting Nether'ın birincisi olabilirim ekip bulursam.
O bizim şey ya, gariban Ömer, geçenki Warlock var ya. O.
Gariban Ömer ne yapıyorsun? Çilekeş Ömer.
Emirdağlı boost işlerine Çikomen boosting bakıyor. Ben anlamıyorum.
3, 2, 1.
Ömer de alacağım.
AOE.
Bir de free istiyor bak, ücretsiz istiyor.
Benim
Oğlum burada ücretsiz mal yok. Para vereceksin para.
çok oyun bilgim de yok işte. İzliyorum öyle öğrenmeye çalışıyorum.
Çikomen Boosting'e geleceksin.
Dance.
Para ödeyeceksin.
Buna hakikaten
Paran yoksa tıklatacaksın.
bu kadar chatten malum oyunu 2 oynayan yok mu şimdi hiç?
Çıkmadı.
Laf yeri geldiği zaman bağırıyorsunuz.
3, 2,
Onun şeyi bitti ya.
Şöyle güzel, böyle güzel.
1.
Oyunun hype'ı bitti ya. Eskisi gibi değil.
AOE.
Şu an var ya müthiş hype'lı da ben ayar yapamıyorum.
Allah Allah.
Delireceğim.
Şey mi? Oyun sıfırdan ayar mı yapıyor şu an?
Ya oyun komple değişti. Şu anda başka bir motora geçtiler. Unreal Engine 5'e geçtiler.
Dance.
Bir sürü sorunla beraber geçtiler.
3,
Çiko bu
Leo,
2,
fiyatı
Lelozers.
1.
soran var.
Ne var o?
AOE.
Boost fiyatı soran var.
O boost alamaz. Onun parası yok bilemiyorum. Lelozers. Şey Windows yaptıktan sonra çözünürlük ayarları gelmiyor. Tam ekran çözünürlükte takılıyor sürekli. 1920'de.
Dance.
Değiştiremiyorum.
Arkadaşlar boost isteyenler özelden bana yazsın. Müşterilere bakacağım şimdilik. Hoş geldin müşteri, ne alırsın?
3, 2, 1. AOE.
Yok yok direkt Windows yapıyorum. Tamam reklam bitince sonra. Borderless. Borderless yok ya ama. Var mı öyle bir şey?
Dance.
Dur bakayım. Birini yanlışlıkla yaptım ötekiler olmuyor.
Çiko nazar değmesin ama key güzel gidiyor ha.
3, 2, 1.
He he, onu fark et.
AOE.
Anıl biz seninle ne zaman işeceğiz birader? Sorması ayıp.
Valla dayım ne zaman davet edersen ertesi güne kapındayım. Her yere 5 dakika abi. Sen de sadece masa hazır.
O kadar diyorsun.
Masa hazır dedi, her yere 5 dakika.
Hmm. Topu bana attın ya. Tamam.
Yani dayım bizde büyük varken küçüğün cebinden bir şey çıkmaz ama sen diyorsan sen bana ikram et.
Ha! <laughs>
Canın sağ olsun.
Metalik dayıya girer beyler ihale.
Hiç sıkıntı yok. Hallederiz, o kolay.
Yani dayım yakışanı yapmak lazım. Şimdi mesela benim
Eye.
Tamam.
kardeşlerim geldi mi ben hiç ellerini ceplerine attırmıyorum yani.
Front.
Eye.
Ama sen diyorsan kardeşim biz böyle görmedik. Bizde böyle dönmüyor. Canın sağ olsun alayım dayım yani dediğin ne alt üstü bir masa değil mi ya?
AOE.
Bak bak bak. Ha, Anıl yolunda.
Zaten her akşam kuruyoruz ya.
Front.
Gel bir iki kadeh de sen işte.
Aynen öyle, bir bardak atması da zoruna gidiyorsa dayım yani bilmiyorum artık ne denir bu muhabbete ama
Yok yok, tamam, ben mesajı aldım.
Ben yancı olarak gelebilir miyim?
Front.
Evet,
Çiko senin olduğun yerde masa sahipliği bize düşmez ama kardeşim.
gelebilirsin.
Koskoca Çikomen TV bugüne.
Yok oğlum, acımızdan ölüyor ne
Ha,
Buz servis var, şirket var,
koskoca.
tabii canım.
altında ırgat var. Bir de yancı olacak.
Ha.
Yakışmadı. Yok Çiko.
Bu, boosting servis derken güzel.
Vallahi hiç olmadı şimdi.
Documents içinde
Eye. Bir de tablet var diyor.
oyun ayarları.
Senin amına koyayım. Tableti göze dikti bale.
CC.
Tableti gözüne kestirmiş.
Burada kim selam verse
<laughs>
CC.
borca giriyor galiba.
CC.
Şimdi arkadaşlar bak chat'e soruyorum.
CC.
Anıl, ben, Çikomen oturacağız, içeceğiz. Masa ihalesi kime kalır?
AOE.
Delikanlı gibi cevap verin.
CC.
Ya yaştan dolayı sana girer.
Front.
Chat'e soralım ya.
He.
Metalik diyen var.
Dayı ben de sana şunu teklif ediyorum. Sen kalkıp Çiko'nun yanına gelirsen Allah çarpsın bana buradan 2 saat. Ben de gelirim. Bir alkollü yayın masa kurarız bu arada.
Banlanma garantili.
Oğlum kanal kapanır lan.
AOE.
<laughs> Tamam.
Ben bu sözü veriyorum. Gelmezsem de adam değilim bu arada. Bak şakasız en büyük yemini de ederim. Net. Sen düşersen ben de kalkar buradan gelirim ona.
Front.
Bunu bir düşünelim.
Bak bak. Bak bak bak. Emirdağlı da bana gaz veriyor. Çakala bak çakala.
CC.
Benim
İyi chatte Anıl
Documents.
bildiğim Çiko ödetmez diyor bak.
diyen yok Allah'tan.
Bu documents nerede be?
Oğlum Çiko
CC.
baban kuru ekmeğe kalmış kardeş.
Hintli yazılımcıyı çağır ödesin.
CC.
Lan geçen bu Hintliler içek miçek dedi amına koyayım. Ben hiç dikkate almadım. Dedim hele bir de bira içerler. Lan bu deli bir kasa birayı sırt çantasına doldurmuş dayı.
CC. CC.
Aha.
Büyük büyük bir de bu laptop çantalar oluyor onlara. Hadi içek diyor amına. Su kenarına gittik bir kasa bira. İç Allah iç, iç Allah iç. Yarısı dökülüyor. Bazı şişeler kırılıyor.
CC.
Kaç kişiydiniz kuzen?
Bakalım.
4-5 kişilik de herkes içmedi. 2-3 kişi işte.
O ne bileyim amına koyayım bir kasa bira.
Dur bakayım ben şunu.
Para var, huzur var baba.
Fısıldı. Hacı buradan yazdım ben sana. Buradan anlatsana bana. Tamam.
CC. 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 CC.
Tamam onu yaptım.
CC.
Yaptım.
CC. CC. CC.
Path of Exile oynamıyorum ki ben. Sen malum oyunu 2 deyince Path of Exile 2 mi anladın?
Chat'te çok garip olaylar oluyor.
Şu Lelo'yu banlasana birader.
Lelo. <laughs> Leli leli koş oğlundan mektup var. <laughs>
Allah'ım kendimi
Front.
<laughs>
sikeceğim ya.
Ya niye banlanıyorum diyor.
AOE.
Bir saattir bir de adamı dinliyorum ben.
Front.
Dediğini yapmaya çalışıyorum.
Yalnız dayının ses tonundaki hayal kırıklığını duydunuz mu amına koyayım? Ben ona kilitlendim ya. Of sinirlerim bozuldu. Oğlum adamı üzdün lan LOL Zero.
Bak, bak hele benim
Front.
Bu neymiş ya?
izleyici sayım kaç şu an?
84.
İzleyici sayım yine gözükmüyor. Nalet gelsin.
Bu ne işe yaramış ya?
Evet beyler, keyimiz son derece hızlı şekilde gidiyor.
Front. Charge. Front.
Vallahi bu boss da kusursuz geçerse geldi bu Çiko. Ve time'ımız da çok iyi bu arada.
Adamlar fena değil ya dayı.
Evet maşallah, dur nazar değmesin, götü kaşıyak.
Drop.
Allah.
Yani ben de tank kadar vuruyorum ha bu arada.
Evet, DPS'inde bayağı bir artış var bu arada. Damage'dan bakıyorum.
Şey yaptım ya, değiştirdim bayağı. Düzenleme yaptım. Şeylerimi değiştirdim.
Ama geçen bir info geldi. DPS atarken heal atmayı mı unutuyormuşsun? Öyle bir info geldi.
Ya yok ya. Onu YouTube'a salağın biri yazmış. Bu da senin izleyicidir büyük ihtimal.
Yo, benim chatte senin haterlar gezemiyor kardeşim.
Valla piyasa hater dolu anam.
Biz seninle konuşmadığımız süre çok düştü de. Orada da ban yiyip gittiler.
İyi yapmış.
Neyse halledemedik mi?
Ananı sikeyim. Hayır. Çok namussuz bir hayvan bu ya. Dur lan dur lan dur lan. Ay öldüm şekle bak. Üst üste geldi ya. Çıkamam CR. Bas CR'ne.
Enter.
Yakışmadı Çiko. Çiko ben boosting servis CEO'suna bu iş yakışmadı abi.
Oğlum iki skill aynı anda yedim. Çıkamadım bu şeyden.
Olsun baba.
Healer hazır.
Sen 3 skill'e de yaşamalıydın bu arada. Yakışmadı Çiko.
Oğlum şu an yeni statlarım daha farklı.
Nazar değdi diyen var. Nazar değdi diyen var abi. Götü kaşımadık ondan büyük ihtimal beyler.
Ya söyledin ama sen onu ayarlamalar lazım.
Ha.
Şunu açayım.
Tamam tamam, nazar boncuğu, nazar boncuğu. Daha 15 dakika var. Son boss'a gidiyoruz şimdi. Nazar boncuğu.
Evet, time bayağı iyi.
Yani 5 dakikada da hadi bu çarçakalı kestik. Abi 10 dakika son boss'a zamanımız var ya.
Custom.
Ha.
Hayır, Major buff mı geldi? Bu sen oynayanı vuruyor onun ya. Oynayamayanı vuramıyor. Normalde güçlü değil o kadar. Sizin K'deki Warrior çok göze çarpıyor. Arms da güzel vuruyor çocuk bu arada.
Druid de iyi ya.
Bilmiyorum, benim gözüme Arms çarptı bu K'de.
Vay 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 vay. Death Knight'a bak. Death Knight başladı vallahi şovunu.
BL'miz de döner baba.
Ne kadar var belli? 7 dakika.
BL boss'un sonuna doğru döner yarısından sonra. Ne yapıyoruz? Şuradan mı?
Saat 1 oldu ya. Daha hiçbir şey yapamadık ya.
Beyler bu boost almayı düşünenler bana özelden yazsın. Bana özelden yazın, ben tarife yapıyorum size uygun.
Ula chat. Ula chat. Bundan sonra var ya böyle chatte şu oyunu oynuyorum ben. Bunu yapıyorum. Bir şey yapıyorum diyeni hakikaten listeye alacağım.
Buna Murphy kanunları derler. Senin şimdi ihtiyacın olmasaydı bu chat'teki 70 kişi de oynuyor olacaktı. Sen bunu aradığın için kimse bunu bilmiyor şu an, biliyor musun?
Olabilir.
Ne? Anıl'dan Metalik Dayı'ya bilim dolu sözler. Metalik Dayı'nın bira kafası bozuldu şu an. <laughs>
Yok,
<laughs> Ben de.
içmiyorum zaten, sıkıntı orada. İçsem çözeceğim meseleyi de.
%85. Şuraları alsak acaba %100 yapar mı? Yanı al abi. Ha şeyi aldı.
Neyse bir şekilde çalışıyor en azından.
Oğlum Druid çok vuruyor lan. 6 milyon vuruyor. Valla benim DPS'im zayıf kaldı bu kalabalık.
Ya önemli olan adamlar ölmesin Şiko. Yani senin DPS'ine de kalıyorsa ki vay haline bu adamların. Onun için siktir et kuzen, boş ver.
Ulan Priest kötü vurmuyor. Totalde ben de bir 300-400 milyon vuruyorum yani total demiş.
300-400 milyon vuruyorsan harbi helal olsun bu arada.
Böyle mi?
Oğlum bassa her pula 20-30 milyon demeye çatıyorum. Yani ortalama 300 milyonla 400 milyon arası patlatıyorum ben de. Ya bu çarın multi hasarı yok. Holy Piri'nin hasarını ben daha çok seviyorum.
Multi hasar.
Tekli moba yüksek vuruyor ama toplu hasarı yok. Mesela şu 2'deki skiller vurmaya 1 milyon yakın vuruyor hacı.
Bir info vereyim mi?
Ha.
4'teki skill'in de AoE vuruyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii ki.
AoE'de de vurursun da bir Prius kadar tabii vuramazsın.
Yok. Ayavi kadar vurmuyor işte. Yani sektirerek vuruyor. 2'deki direkt tak diyor 1 milyon koyuyor. O kadar vurmuyor. Holy Piri'nin hasarı daha fazla.
Geldik. Geldik şimdi son boss'a.
Alırız herhalde ya.
Drop. CC.
Golem Bey, lıkameni lütfen.
CC. Pull. CC.
Siktiğime otur ha.
CC.
Tamam öyle yapalım.
Drop.
Oğlum güzel play'di lan, eline sağlık bu arada.
He adama şey açtım.
Evet gördüm.
Ya ben direkt haritayı takip ederek oynuyorum da.
Drop.
Algı yapma Konsta, algı yapma kardeşim.
CC.
<laughs> Devam et.
Pull. CC.
Ne <laughs> devam etti. <laughs>
CC.
<laughs> Bekleme yapma.
Oğlum niye lan adam ne dedi Konsta?
O gariban Ömer olarak kalmaya devam edecek ya kardeşim. Şey yazmış. Anıl Çiko'ya kötü mü oynuyor demeye çalışıyor <laughs> yazmış.
Drop.
Ya yok oğlum, kötü oynayabiliriz, yapacak bir şey yok. De bu key geldi yani. Çok büyük bir salaklık yapılmazsa.
Dur Çiko dur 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 dur. Shit show'a dönebilir dur. Ağzı açmayalım abi, götü kaşıyalım. Güzel key baya.
Ya ara kara en basit key.
CC.
500 kere yandı soktuğumun keyi.
Drop.
Yanmasının sebepleri ne peki?
Dayı adamlar kötü. Şeyi yapamıyor adamlar.
CC. Pull.
Çekti şimdi.
CC.
Lan lan lan.
CC.
Ha!
CC.
Çekti geri bıraktı lan. Niye öyle oldu?
Drop.
Allah'ın işi işte.
Tank! Ölemezsin. Amına koyduklarım maşallah dedik. Hemen ölüyor ya.
11.
Drop.
Güzel bunu.
Şimdi çekecek bir turda.
Pull. CC. CC.
Bunu kapat. Bunu kalsın.
Beyler hayırlı uğurlu olsun.
Drop.
Artı 13 ara kara. Artı 2 ile geliyor yanılmıyorsam. Artı 2 vurur herhalde buraya.
Vallahi artı 2 koyduk sanırım.
Bir yüzdelik lazım Çiko.
O ne lan?
Yüzdelik.
Abo artı 2 yemez. Artı 1. Ah be.
Oha adamlar 2 GV ya.
BL geldi BL. Artı 2 gelmiyor ya AK'ye.
Dur bakayım ya, normalde time'ı kaçtı?
Şu ufak leblebiyi düşürelim. Şu ufak leblebiler düşse artı. Hadi. 98 şunlar da yesek gelir. 99 şunu da al. Geldi mi? Yok. Amına koyayım tank. Son dakikada ölünmez ki be kardeşim. Şu ölsün.
Harbi nasıl öldü bu pula ya buraya?
Ne iş?
Artı 1 aldık ya.
Hı.
Neyse gene güzel 20 puan verdi.
He vallahi. Benim için iyi oldu ya. Adam ara kara trinketi yedi lan. Vallahi var ya artı 13 artı 2 koyuyorduk ha beyler. Artı 13'e artı 2 koyamayan da ne bileyim.
Aa bak bak, çıkma çıkma, güzel info geldi chatten. Kendi değiştir Çiko. Sana ara kara lazım değil.
Aa helal lan sana. Malum şov. City geldi amına koyduğum. City daha kötü.
<laughs> Ya ağzını açtı küfür yedin amına.
<laughs>
Durup dururken hiçbir şey yoktu ortada.
City'yi nasıl yapacak? <laughs> Ey, ey, ey. Vallahi YouTube çok güzel şey oldu. Adamlar da iyi oynadı. Ben de iyiydim. Artı 2 son dakika kaçırdık. Güzel güzel puan gelirdi artı 2 alsak. Görüşürüz YouTube. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.